Muhatap olan özne mevcut iktidar, A K P iktidarı, A K P M H P bloğu diyelim, e, milliyetçi muhafazakar e, iktidar diyelim. E, Şimdi de e, karşımıza yeni yeni yöntemlerle, yeni yeni e, asimilasyon politikalarıyla karşımıza çıkıyorlar. Dediğiniz gibi e, bunu yani evvela e, Aleviliği tanımayan bu irade, yani Aleviliği inanç olarak tanımayan, e, hatta ve hatta daha da ileriye götürecek olursak, yani şeyi açmakta fayda var. Yani bu cenahtan e, kastımız ne? E, açık açık e, cihadist e, örgütlerle e, oturup kalkabilen, işte ne bileyim e, şeydeki e, Afganistan'daki e, Taliban'ı e, bizzat muhatap alıp tanıyan e, ya da işte e, İdlib'de, Suriye'deki şeriatçı e, terör örgütleriyle oturup kalkabilen, e, cihatçı terör örgütlerini muhatap kabul eden, e, dolayısıyla e, bu cihatçı terör örgütleri işte Suriye'de gördük, e, Şiiler ya da bizim topraklarımızda, kendi topraklarımızda bile, yani doğrudan doğruya Alevilerin katlini vacip kabul eden e, fikri odakların e, uygulaması ancak böyle olabilir zaten. E, yani e, burada şaşılacak bir şey de yok. Dolayısıyla bu öznelerin yani fikren e, Alevilerin katlini vacip kabul edecek kadar ya da Alevi katillerini e, devlet kurumlarının, işte devlet e, inşalarını, köprülere, yolları, şunları, bunları ismini verecek kadar e, doğrudan doğru ya da işte e, Alevi katliamının davalısının zaman aşımına uğramasını kutlayacak kadar, Alevi katillerin avukatlarını milletvekili, bakan yapacak kadar doğrudan doğruya Alevilerin katlini e, vacip kabul eden e, iktidarın e, yaptığı e, işler de e, bunun sulandırılmış hali, e, yeni bir şey değil. Burada e, devlet e, ya da hükümet sadece doğrudan doğruya e, fikren Alevileri karşısına almış değil, şimdi pratik olarak da Aleviliği ortadan kaldırmak için e, hamleler yapıyor. Biz bu hamleyi böyle okuyoruz. Bir gecede, e, gece yarısı çıkan kararnameyle Alevilik inançlıktan çıkıp e, kültür oldu devletin nezdinde. Kültür Bakanlığı'na bağlandı. Yani bu çok ciddi bir hadsizliktir. Bu çok ciddi bir saldırıdır. Bu belki de Aleviliğin devlet tarafından ilk kez açık açık yok sayıldığının resmidir. Bunun karşısında çok ciddi bir tepki göstermek gerekir. Evvela hiçbir devlet hiçbir inancı tanımlama haddine sahip değildir. Hiçbir devlet. Çünkü inanç inancın kişisel yönüyle sadece kişiyi ilgilendirir, toplumsal yönüyle o inanç grubunu ilgilendirir. Hiçbir devlet bir inancı sen buna inanacaksın, sen buna inanmayacaksın diyemez. Hiçbir devlet senin inancın böyle diye tanımlayamaz. Zaten Türkiye bu sebeplerle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir sürü ihlal kararının alınmasına sebep oldu. Devletin yine yaptığı şey budur. Yani Aleviliği bir kültüre indirgemektir. Bu asla ve asla kabul edilecek bir hal değildir. İşte Yine tek bir kişinin e, atacağı e, bir de komik bir şekilde on iki kişiden oluşacak e, bir şeyle, e, kurulla e, Aleviliği yönetmeye çalışacaklar. Yani yönetemezsiniz. E, Böyle yönetemezsiniz. Yani o kurulda e, yer alacak Alevilerin de vay haline. Şu süreçte Alevi toplumunun elinde ne iş varsa, yani kendisini Alevi olarak tanımlayan yahut e, ayrımcılığa karşı e, durduğunu iddia eden ne kadar e, halkın bileşeni varsa, ne kadar demokratik kitle örgütü varsa e, bu problemi öncelemesi çok hayati. Yani Türkiye göz göre göre e, zaten totaliter bir yere geçti. Şu an göz göre göre e, şer'i hükümlere doğru e, yürüyor. Yani e, Sünni İslam şeriatının e, yönetemediği, Sünni İslam şeriatının e, tahakküm kuramadığı e, en büyük inanç topluluğunu sen e, kültüre indirgeyip devlete bağlıyorsan e, bu devletin e, laik çizgisinden çıkıp e, şer'i hükümlere doğru e, koşar adım kaydığını gösterir. Ve bu kararname Alevileri e, inanç olarak tanımadığı için e, yine e, laikliğe aykırıdır. Dolayısıyla anayasaya aykırıdır. Yine anayasanın ikinci maddesi sosyal hukuk devleti. Daha demin e, dediğimiz gibi. E, bugün Alevi cemaatinin, Alevi toplumunun e, hiçbir e, Alevilikten e, kaynaklı olan hiçbir ihtiyacını devlet karşılamamakta. Devlet eşitlik ilkesi üstüne e, kurulur. Bütün vatandaşlar eşittir. E, bütün vatandaşlar hak ve özgürlükler kısmında dini, inançsal, felsefi, siyasi, mezhepsel e, hiçbir e, ayrımcılığa maruz kalmadan e, haklardan e, eşit olarak yararlanır. E, yine bu kararnameyle e, devletin hukuk devleti ilkesi de e, zedelenmiş olur. Dolayısıyla bu sebeplerden ötürü e, bu kararname evet anayasanın ikinci maddesine aykırıdır. Başka ne dedik yine anayasanın onuncu maddesinde düzenlenen eşitlik ilkesi. E, yine e, daha demin bahsettiğim üzere e, bu kararname Alevileri e, eşit yurttaş olarak görmediğini e, kanıtlamış oldu. Altını üstünü çizmiş oldu. Dolayısıyla bu anayasanın onuncu maddesine aykırıdır. Başka ne dedik? yirmi dördüncü madde din ve vicdan özgürlüğü. Şimdi din ve vicdan özgürlüğünün inanç özgürlüğü diye özetleyecek olursak inanç özgürlüğünün iki boyutu vardır. Bir inancın içsel alanı, bir inancın dışsal alanı. İnancın içsel alanında herkes istediği inancı inanıp inanmama hakkına sahiptir. Yani bu sadece, dolayısıyla bu özgürlük sadece Alevileri ilgilendiren bir özgürlük değildir. Bu özgürlük Sünni Müslüman olmayan herkesi ilgilendiren bir durumdur. Çünkü bir inanca inanıp inanmama hakkıdır. İnanç özgürlüğünün içsel alanı. Sen şimdi böyle yaparak devlet olarak, hükümet olarak Alevilere kültüre indirgeyerek diyorsun ki senin inancın aslında yok. Yani bu inandığını iddia ettiğin şey Yok diyorsun. Dolayısıyla bu inanç özgürlüğüne doğrudan doğru aykırı. Türkiye İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin de tarafı. Başkaca sözleşmelerin tarafı. İşte İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin birinci, ikinci, yedinci maddeleri eşitliği düzenler. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on sekizinci maddesi inanç özgürlüğünü düzenler. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin dokuzuncu maddesi inanç özgürlüğünü düzenler. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesiyle Ek on iki nolu protokolü ayrımcılık yasağını düzenler. E sen böyle yaparak bütün bu altına imza atmış olduğun uluslararası e, mevzuatı e, elini tersiyle itmiş oluyorsun. Hepsine aykırıdır. Yani dolayısıyla bu kararname hem anayasaya e, hem de e, tarafı olduğu uluslararası anlaşmalara aykırıdır. Dolayısıyla bu yanlışlıktan doğrudan e, hemen hiç e, şüpheye mahal bırakmayacak şekilde dönülmesi hukukun zorunlu sonucudur. E, Dolayısıyla bu çok ciddi bir hukuki problem e, teşkil eder. Yani inanç özgürlüğü e, bir kenara dursun, bu yapılan e, hukuksuzluk, hukuka aykırılık e, eşitliğe aykırıdır. Dolayısıyla devletin var olma amacını temelden sarsar. O yüzden çok ciddi bir yanlışla karşı karşıyayız. O yüzden bu kararnamenin hukuken kabul edebilecek hiçbir tarafı yok.